Merhabalar. Kanalımıza çok sık sorulan bir soruyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi açıklamasını şimdi sizler için değerlendireceğim. Nedir bu konu? Hocam bizim sorumluluk sınavları ne zaman olacak? Çok önemli hayati bilgiler vereceğim. Buraları çok önemli dinlemesini istiyorum lise öğrencilerimizin. Öncelikle liseyi bitiren 2020 YKS sonucunda bir yükseköğretim programına kayıt hakkı kazanan ve geçici kayıtlar yapılan ancak sorumlu dersi bulunduğu için ortaöğretim kurumlarından mezun olamamış öğrenciler ile sorumlu dersi bulunduğu için ortaöğretim kurumlarından mezun olamamış diğer öğrenciler. Yani üniversiteye yerleşmiş yerleşmemiş fark etmez. Liseyi bitirip mezun olamamış öğrencilerin sorumluluk sınavları 22-26 Şubat 2021 tarihleri arasında yapılacak olup sınavlarda başarılı olanların mezuniyetleri ile diplomalarının düzenlenip teslim edilmesine ilişkin iş ve işlemler en geç 5 Mart 2021 tarihine kadar tamamlanacak. Yani liseyi bitiremeyen öğrenciler 22 ile 26 Şubat arasında sınavlarını olacak ve eğer bunları geçerlerse 5 Mart 2021 tarihinde mezun olacaklar. Gelelim ara sınıf öğrencileri için. 10, 11, 12. sınıf öğrencileri şu an hala liseye devam eden öğrenciler. Sorumlu olarak sınıf geçen diğer öğrencilerin sorumluluk sınavları, yani bu saydığım sınıflar 1 ile 31 Mart 2021 tarihleri arasında yapılacak. Okul idaresi bir planlama yapacak ve bu planlamayı size duyurarak sorumluluk sınavlarınızı bu 1 Mart ile 31 Mart tarihi arasında tamamlayacak. Şimdi hazırlık sınıfında yeterlilik sınavı ve 9. sınıfa geçiş. Bu konuya dikkat edelim. Hazırlık sınavları ve 9. sınıfa geçişle ilgili. Burada yapılması gereken 1. yabancı dil dersi ile Türkçe dersinin yeterlilik sınavları kapsamında 22 ile 30 Haziran 2020 tarihleri arasında sınav yapılmıştı. Bu sınavlarda başarısız olan öğrenciler yine aynı usullerle 1 ile 31 Mart 2021 tarihleri arasında sorumluluk sınavlarını yapacaklar. Okul idaresi planlamayı yapıp size duyuracak ve bu sınavlarda 50 puan ve üzeri alan öğrenciler başarılı sayılacak ve üst sınıfa geçirecekler. İller arası hareketliliği azaltmak için öğrenciler kayıtlı oldukları okul dışında bulunduğu şehirde başka bir okulda sınava girmek isteyebilirler. Bunun için de 26 Şubat'a kadar okula gidiyorsunuz, dilekçe veriyorsunuz. Ben filanca yerde kayıtlıyım ama burada sınava girmek istiyorum diyorsunuz. Sınava girmek istediğiniz dersleri yazıyorsunuz ve burada sınavınıza giriyorsunuz. Okul sizin sınavınızı yapıp sınav notlarınızı kayıtlı olduğunuz okula gönderiyor. Evet, önemli bir konu sorumluluk sınavları. İhmal etmeyin ve mağdur olmayın. Bu konuda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.